Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tarifimize öncelikle 3 adet yumurtayla başlıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağına yakın şeker ekliyoruz. Yine şeker miktarını siz kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Daha önce kola ve eriği karıştırarak kek pişirmiş miydiniz? Bu keki bir kere yaptıktan sonra her hafta yapmak isteyeceksiniz. Çok lezzetli ve yumuşak oluyor. Keklerin olmazsa olmazı yumurta ve şekeri beyaz köpük form alana kadar çırpıyoruz. Şekeri eriyene kadar çırpmak kekin fırında sönmemesini engelleyecektir. Bu yüzden önemli bir noktadır. Tariflerimi atlamadan izlerseniz püf noktaları kaçırmamış olursunuz. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şeker tamamen eridikten sonra Coca-Cola'nın lime olanını kullandım ben. Siz dilerseniz farklı çeşitlerini de kullanabilirsiniz. 200 milim olacak şekilde üzerine ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra ortalama 100-150 milim arası sıvı yağ ekliyorum. Ve yine güzelce karıştırıyorum. Tariflerimde aklınıza takılan yerleri yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bütün yorumlara tek tek cevap veriyorum. 3 su bardağı kadar un ekleyerek kekime devam ediyorum. Üzerine kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Kek harcımı kenara alıp eriklerimi doğramaya geçiyorum. Eriklerimin çekirdeklerini çıkardıktan sonra erikleri 4 parçaya bölüyorum. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimin lezzetine de kefilim. Bu kekin yumuşaklığına, lezzetine ve tadına bayılacaksınız.
Bütün eriklerimi doğradıktan sonra kek kalıbıma alıyorum. Kek kalıbımın içerisine kekin daha kolay çıkması için tereyağı ile güzelce yağlıyoruz. Tereyağı bu aşamada erikleri de biraz kızartmasına yardımcı olacağı için daha güzel bir lezzet verecektir. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayınız ve aynı zamanda bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kek kalıbımı güzelce yağladıktan sonra karamelize bir tat oluşturması için içerisine biraz toz şeker serpiştiriyoruz. Ve son olarak kek kalıbımın en altına biraz da tarçın ekliyorum. Tarçın erikle beraber çok güzel bir aroma verecek. Ve sıra geldi eriklerimizi yerleştirmeye. Erikleri yan yana olacak şekilde tabana yuvarlak dönerek yerleştiriyoruz. Kek yapmanın en eğlenceli anına geldik. Erikler piştikten sonra keke suyunu verecek ve kekimiz de gayet böyle yumuşak, puf puf bir yapıya sahip olacak. Eriklerimizi dizdikten sonra kek hamurumuzu da üzerine ekliyoruz. Kek hamurunu döktükten sonra bir iki defa kek kalıbını yere vurarak hava kabarcıklarının yok olmasını sağlıyoruz. Daha sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırına kekimizi atıyoruz. Üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Ortalama 35-40 dakika sürüyor. Fırından fırına göre de bu süre değişebiliyor. Kekimi fırından çıkardım. Mutfağım mis gibi tarçın ve erik kokusu sardı. Şu an kekimi ters çeviriyorum ve size de göstermek için sabırsızlanıyorum. Erikler kekle beraber çok güzel derecede pişmiş. Tam istediğim kıvamda olmuş. Üzerine biraz pudra şekeri serpiyorum ve bu şekilde servis edeceğim.
Pudra şekeri serpeledikten sonra şöyle kesip size içini göstermek istiyorum. Kekim çok güzel derecede pişmiş. Ortalama 35 dakika fırında kaldı. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık. Ve yapan, yiyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Misafirleriniz bu lezzeti kıskanacak ve tarifini sizden isteyecekler. Yumuşacık. Beni bu tarifimle tanıdıysanız siz de farklı tariflerim için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.